HeryYusuf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgiden çalındı diye bir video çekiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de gerçekten çalındı. Bu kurgu değil, gerçek olay oldu ama sizlere söylemeyeceğim. Şu an hasta hasta video çekiyorum sizin için. Şöyle hemen yeşil takımımızı elemeye gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Tamamdır. Şunu da şöyle gidelim de. İnşallah gidebilirsek. Arkadan ses gelirse gerçekten kusura bakmayın. Her şey ayarlamayıp da girdim videoya yani. Aga ayarlamayıp girdim de. Şu yeşil takımımızı bir güzel eleyelim ya bari. Aga inşallah eleyebilirsek yeşil takımımızı. Sen gelsene. Aga sen gel gel. Hadi hadi. Tamamdır, kestik. Ve yeşil takımımızı eledik arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, yorum atın. Bir de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Bu arada Discord sunucumuz sıfırdan açtık. Çünkü yeni e-posta yaptım yani, size söyleyeyim. Yapmadım da yeni Gmail açmadım. Yeni Discord hesabı açtım. Bir de yeni bir şey açtım arkadaşlar diyorum. Yeni bir şey açtım işte, Discord sunucusu. Şöyle hemen kırmızı arkadaşımıza eleyelim. Eğer burada yani kötüyüm şu an arkadaşlar da. Arkadaşlar arkadaşımızı eleyelim. Kırmızı arkadaşımızı eledikten sonra videoyu kapatacağım. Gerçekten çok hastayım yani. Aga eleyebilirsek eleyeceğiz de şu arkadaşımızı. İnşallah eleyebiliriz aga ya. En son 3 gün önce video atmıştım yani. O yüzden ortalıkta yok oldum. Aga da şu arkadaşımızı hemen eleyelim, videoyu kapatacağız da. Anam ah ah be abi. Neyse arkadaşlar. Bu kadardı. 2 dakikalık videomuz oldu. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bye bye.